Kadınların emeğini, bilgisini ve gücünü görünür kılan proje. Lojistikte yüz Kadın Eli, Loji T V katkılarıyla.
Bugünkü yayınımızda Türkiye'de özel sektörde hava kargo taşımacılığının öncülerinden biri olan ve sektördeki ilk deneyiminden itibaren lojistiğe tutkuyla bağlı kalmış güçlü bir isimle birlikteyiz. İrem Selimoğlu. Kariyerine M N G Hava Yolları'nın kuruluş döneminde başlayan Selimoğlu, zamanla hava kargo operasyonlarının dinamik yapısına yön vermiş ve Airmark'ta sürdürdüğü liderlik rolüyle sektörde fark yaratan kadın profesyoneller arasında yerini almıştır. Hem operasyon hem de stratejik alanlarda edindiği deneyimle sektöre değer katan Selimoğlu, lojistiği sadece bir meslek değil, insanlığa hizmet olarak tanımlıyor.
Sevgili Loji T V dostları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Lojistikte yüz Kadın Eli programımızın yayınları hız kesmeden devam ediyor. Programımızın konuğu Sayın İrem Selimoğlu. İrem Hanım, hoş geldiniz, iyi ki varsınız diyoruz.
Hoş bulduk, merhabalar. Teşekkür ediyorum Recep Bey.
Dilerim iyisinizdir.
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok mersi. Proje hızla devam ediyor. Bu kadar güzel insanı Loji T V ekranlarında ağırlayıp da kötü olmak mümkün değil. Gerçekten harika işlere hep birlikte imza atıyoruz.
Bence de gerçekten ben bazı yayınlarınızı da seyrettim ve başladım yayınladıklarınızı. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Uluslararası Taşımacılık Forumu'nun yayınladığı dünya ortalamasındaki lojistikteki çalışan kadınların oranı yüzde yirmi yirmi beş iken Türkiye'de bu yüzde on on beş civarında. E, yönetici pozisyonunda olan kadınların e, oranı dünya çapında yüzde on on beş iken Türkiye'de yüzde beşin altında. O yüzden e, projeniz gerçekten çok kıymetli. Hem dikkat çekmesi açısından, e, önemini belirtmesi açısından. Bunu özellikle belirtmek istedim e, başında. E, çok teşekkür ediyorum e, bu değerli projeniz için size.
Harikasınız. Biz bütün projelerimizi söz olsun, laf olsun diye değil, gerçekten değerlensin, birlikte değerlendirelim diye yapıyoruz. Gerçekten de bu proje uzun yıllar konuşulacak ve uzun yıllar birbirinin takibi olacak. Biz girizgahta sizi biraz anlatmaya çalıştık ama biraz da sizi sizin ağzınızdan tanımak isteriz İrem Hanım.
E, teşekkürler. İrem Selimoğlu, Airmark e, firmasında çalışıyorum. E, şu andaki meslek hayatıma da M N G Hava Yolları'nda e, başlamıştım. Hava lojistik sektörü üzerine bir iş yapıyoruz. E, lojistiğin hava kısmındayız aslında, hava taşımacılığı kısmındayız. Buranın satış direktörü olarak görev alıyorum şu anda.
Ben hızlıca sorulara girmek istiyorum. M N G gibi sektörde öncü bir firmanın kuruluşunda çalıştınız. Bu o günden bugüne size ne kazandırdı?
Şöyle söyleyebilirim. E, Türkiye'de havayolu lojistiğinin yeni yapılandığı bir dönemde ve ben meslek hayatıma başladığımda e, ve e, Meslek hayatıma başladığım bu dönemde M N G Hava Yolları'nda başlamak da benim için büyük bir şans oldu aslında. E, çünkü bana çok e, vizyoner bir bakış açısı kazandırdı. E, biz o dönemlerde, o yıllarda e, operasyonel zorluklar, süreç zorlukları, kriz yönetimleri, e, bir takım disiplin düşünme e, süreçleri yaşadık ve beraber büyüttük, geliştirdik. E, M N G'nin kuruluşunun ilk yıllarıydı. E, bu nedenden dolayı çok şanslı olduğumu düşünüyorum ve o günlere baktığımda şunu görüyorum. E, şu andaki kurumsal kültürümüzün ilk oluşumları orada e, aslında atılmış, tamamlanmış. E, o dönem M N G Hava Yolları e, yeni bir kargo rezervasyon programı yazıyordu. E, ve bütün o e, işte satış, operasyon ve diğer bütün e, süreçlerinde, datanın işlenmesi süreçlerinde e, orada bulundum. E, bu benim için e, çok artı sağlayan bir süreçti. E, şimdi dönüp baktığımda bunu görüyorum çok net. Biliyorsunuz son on yıldır en çok söylediğimiz şey data, yeni bir petrol, e, sürekli kullandığımız bir e, kelime. E, ben de aslında e, baktığımda şunu görüyorum, datayı ilk kodlayanlardan biriyim M N G Hava Yolları'nda. Bu da e, bize çok e, farklı bir e, kültür kattı diyebilirim meslek hayatımın ilk girişinde.
Hava yolları konusunda birçok konuyu konuşuyoruz Loji T V'de de ama gençlerin hava yolu konusunda öğrenmek istedikleri çok nokta var. Şu anki bulunduğunuz pozisyondaki süreçlerinizi bize biraz anlatır mısınız? Bu koltukta oturmak için neye ihtiyacımız var?
Aslında şöyle söyleyebiliriz. Ben Airmark'ın e, firmanın süreçlerinden bahsedersem ikisi bir arada aslında eşleşebilir diye de düşünüyorum. Çünkü Airmark sektördeki öncü şirketlerden biri. E, biz aslında e, genel satış acentası olarak, ben her zaman ekip arkadaşlarıma bunu söylüyorum. Genel satış acentası olarak isim adlandırılıyor belki ama e, biz aslında satış temsilcisiyiz. E, çünkü e, şöyle bir şey var, ikili bir temsiliyet var. Yani siz hem Türkiye'yi temsil ediyorsunuz e, hem de aynı zamanda hava yolunuzu temsil ediyorsunuz. E, bu da çok büyük bir coğrafyada e, bir sürü farklı kültür kimliğiyle çalışmak ve bütün bunların koordinasyon becerisini sağlamak demek oluyor aslında. E, bugün mesela baktığımda bir tek hava yoluyla çıktığımız bir e, yolculukta bebeğimiz gibi büyüttüğümüz, e, şu anda da e, saygın ve e, bir e, birikim e, yarattığımız bir e, G S A tanımına oturtmuş durumdayız Türkiye'de. E, şu anda e, geldiğimiz noktada birçok e, bilinen hava yolunun E, sektöre ilk adımlarını bizimle e, atmış olduğunu söylemeleri bizim için bir gurur kaynağı. Birçok e, Türkiye'deki global, e, dünyadaki birçok e, global e, genel satış acentası e, şu anda Türkiye'de farklı ofisler açıyorlar. E, bunların öncüsü olmak çok önemli bir şeydi bizim için. E, bunun arkasında da e, vizyoner şirket sahipleri, e, çok heyecanlı ve sürekli heyecanlı ve yenilenmeye açık bir ekip ruhu, e, aynı zamanda tüm S T K'ları destekleyen ve özellikle kadın istihdamına e, önem veren bir e, ruh var. Bu değerlerle yol almak da e, çok önemli bir süreç ve bu değerlerle beraber sizi ayrı bir e, yere koyuyor diye e, ifade edebilirim aslında.
İrem Hanım, G S A hava yolunda neyi anlatmak istiyor bize?
G S A aslında şöyle, e, şunun gibi düşünebilirsiniz. Genel satış acentası dediğim gibi temsil eden e, firma olarak e, düşündüğümüzde hava yolları e, gittikleri ülkelerde, e, servis sundukları ülkelerde e, kargo yolcu uçaklarının altı ya da kargo uçakları olabilir bunlar. E, Onların e, operasyonel ve satışlarını kendileri bir ofis açmak yerine e, bununla ilgili tecrübeleri olan e, firmalara veriyorlar ve o firmalar e, hava yolunu temsil ediyor. E, onların satışlarını, operasyon süreçlerini, e, uçak kargo taşıma süreçlerini yönetiyorlar.
Çok teşekkür ediyorum. Pandemi geçti ama bir daha gelmeyecek anlamına gelmez. Çünkü Türkiye'de ya da dünyada krizler çok fazla olacaktır.
Evet.
Siz de bir pandemi dönemi yaşadınız. Pandemi gibi küresel bir kriz sürecinde lojistik sistemlerinin önemi özellikle hava tarafında nedir diye sorduğumuzda bize ne söylemek istersiniz?
Aslında şöyle söyleyebilirim. E, pandemi e, bize e, lojistik işinin ticari e, değil, sosyal ve stratejik bir şey olduğunu öğretti ve gösterdi hepimize aslında. Çünkü bir anda tedarik zinciri kesintisi e, söz konusu oldu. E, düşündüğünüzde hava lojistiği aslında e, lojistik e, ağı e, içerisinde düşündüğünüzde yüzde bir oranında gibi bir oran, hacimsel oran olarak, ama katma değer oranında yüzde otuz beşlik gibi bir oran. E, çünkü e, işte acil ürünler, bozulabilir ürünler, e, radyoaktif ürünler, aklınıza gelebilecek değerli ürünler, e, tıbbi ilaçlar, aşılar, e, hepsini uçak yoluyla e, taşınması e, gerçekleşiyor. Doğal olarak yolcu uçaklarının bir anda durması e, ciddi anlamda ihtiyaçları arttırdı ve sıkıntıya sebebiyet verdi. E, iki bin on dokuzdaki pandemi dediğiniz gibi hani kırk yılda bir gelen büyük bir kriz ama e, bir daha gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Hele ki şu andaki global ısınma koşulları, işte kriz, e, bunun süreçleri daha da e, şey yapabilir, e, kısaltabilir e, baktığınızda. E, biz o dönemde tüm birikimlerimizi e, ve bütün partnerliklerimizi, tecrübelerimizi ortaya koyarak e, bir yardım eli uzattığımızı düşünüyorum aslında sistemin içerisinde insanlığa da. Lojistiğin buradaki asıl önemi ortaya çıkıyor bence zaten. E, o dönem hiç yapılmayan bir şey yapıldı aslında. E, yolcu uçaklarındaki sizin işte koltukların hepsi söküldü ve onların yerine e, kargo uçaklarını paletlerle yüklüyoruz biz. O paletlerle uçak yüklemeleri yapıldı. E, bu mesela çok e, hızlı, çevik ve hava lojistiğinin ne kadar dinamik olduğunu gösteren bir şeydi hepimize. E, çok heyecan vericiydi o dönemde bizim için, böyle bir anda içine düştük ve bunu yapabildik. Çok e, önemliydi gerçekten. E, Gelecekte ne olacağını bilemiyoruz ama e, buna hazırlıklı olabilmek elimizde ve hızlı olabildiğimiz sürece de bunu yapabiliyoruz gibi gözüküyor. Bize pandemi bunu öğretti diyebilirim Recep Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Pandemiyle birlikte ben biraz da eğitim ve gelişim süreçlerine girmek istiyorum. Teknik ve operasyonel eğitimlerle sürekli gelişim adına siz kendinizi nasıl geliştiriyorsunuz?
Ya aslında şöyle söyleyeyim, e, ben e, yaptığım işi bir meslek olarak görmüyorum. Çok tutkuyla yapıyorum lojistik işini. E, bir aşkla yaşıyorum, e, ya aşkla yapıyorum. Çünkü e, işe gelirken işe geliyormuş gibi hissetmiyorum aslında. E, bu da size doğal olarak bir yük olmuyor. Yani sürekli olarak kendinizi geliştirmek istiyorsunuz. E, şimdi masa başında oturup bazı kararlar alıyorsunuz ve bu kararları alırken e, farklı e, birimlerin, yani farklı tekniğin, e, teknik birimlerin e, detaylarını bilmek, daha derinleşmek istiyorsunuz. E, çünkü diğer masadan da işe bakmak istiyorsunuz aslında. E, benim en büyük motivasyonum da işte bunları, bunları yaşayıp öğrendikten sonra onları aktarabiliyor olmak. E, en büyük motivasyonum bu oluyor aslında. Öğrenmek için de bu oluyor. E, çünkü gönlünüzü koyduğunuz bir şeye hani başkalarının değmesi, e, bundan keyif alması çok heyecan verici ve sizi mutlu eden bir şey. E, ben örnek veriyorum, bu işte çocukken çok hayran olduğum için e, uçaklara e, ve uçaklarla hep yakın temasta çalıştım. O yüzden bu mesleği seçtim. Hava lojistikle ilgili mesleği de. E, şimdi de işte P P L lisansı sürecini tamamladım. Kendim işin haricinde de özel hayatımda da e, gökyüzünün bir parçası olmayı çok sevdim. E, bunlar aslında hepsi benim motivasyonumu oluşturuyor ve keyif veriyor diyebilirim Recep Bey.
İrem Hanım, geleceğin lojistik vizyonu sizce nereye evriliyor?
Recep Bey, şöyle söyleyeyim. Bence e, bizim e, lojistik sektörü her ne kadar teknik bilgi, her ne kadar okul gerekse de ki bunlar çok gerekli. Tabii ki çok gerekli.
E, ama e, saha deneyimi çok önemli olan bir e, sektör. E, saha deneyimi, deneyimiyle e, mentörlük süreçlerini birleştirdiğimizde geleceğin lojistiğini inşa edebileceğine inanıyorum ben açıkçası. Çünkü geleceğin lojistiği bir kere her şeyden önce daha hızlı, daha dayanıklı, daha yeşil, e, biliyorsunuz hep konuştuğumuz e, ve daha akıllı. Tabii olmazsa e, olmazlarından var. E, sürdürülebilirlik, dijitalleşme, dataların elleşlenmesi, verilerin depolanması. E, ilerideki lojistik liderlerinin mutlaka e, e, olmazsa olmaz, vazgeçilmez e, unsurları olacak bence bu e, saydığım süreçler ve durumlar diye düşünüyorum. E, o yüzden de lojistiği ben hep bir e, okul olarak e, görüyorum. Hani gelişmeye devam eden, öğrenmek, yenilenmek ve öğrendiklerini aktarmak üzerine. E, ve sahip ol, olun, olunanları e, yeni nesle verdiğinizde bu tabii tek taraflı bir şey de değil. Yani e, ters mentörlük dediğimiz bir sistemle bunu birbirimize aktardığımızda, çünkü gençler çok hızlı bir şekilde e, kör noktaları yakalayabiliyorlar. Bu şekilde ilerlediğimizde ve çalıştığımızda e, yeni bir lojistik e, oluşacak, daha güzel bir lojistik oluşacak. Çünkü bizden aldıkları tecrübeyi onlar daha hızlı yeni ve enerjileriyle harmanlayacaklar. E, gerçek dönüşüm de o zaman olacak diye düşünüyorum. E, bu da beni heyecanlandırıyor e, ve de bu, bu heyecanlı olan sürecin tam kalbinde yer almak e, beni çok e, mutlu ediyor. Öyle bunları söyleyebilirim sizlere.
İrem Hanım, zaten işini aşkla yapan insanların gözündeki o ışıltıyı görebiliyorsunuz. E, harika, o sizin o gözünüzdeki o ışıltı var. Sona doğru gelirken gençler daha çok bugünün okullarında denizi daha çok konuşuyorlar ama hava öyle çok da gündemde olmuyor. Siz havacılığı tercih eden sevgili gençlerimize neler tavsiye ediyorsunuz, neler öneriyorsunuz? Yani gerçekten sektörün gençler ne okuyorsun, lojistik ne olacaksın, lojistikçi. Bunu ben çok kullanıyorum ama bunun içerisinde onlarca, yüzlerce dal var. Hava kargo ya da hava lojistiği alanında siz gençlerimize ne önerirsiniz?
E, aslında hani konuşmamızın içerisinde birçok veri verdim. Hani hava lojistik belki bu lojistik sektörünün çok küçük bir alanı e, belki. E, ama e, çok daha hızlı, çok daha dinamik, e, çok daha değişkin ve en önemlisi bence e, gelişmeye çok daha açık bir alanı, çok daha büyüyecek bir alanı. E, o yüzden e, ben e, gençlerin zaten şu anda e, hepsi çok pırıl pırıl, e, hepsi e, çok daha e, hızlı ve e, çok hızlı kararlar alarak ilerliyorlar. E, çok da güveniyorlar kendilerine. E, hava lojistiğini e, sevdiklerinde ve içine girdiklerinde, özellikle havalimanı tarafında, çünkü çok bambaşka, e, ben çok farklı bir dalından bahsediyorum. Genel satış acentası olarak e, bir e, sınıflandırma yapmak istemiyorum ama lojistik çok geniş bir e, kavram çünkü gerçekten.
E, onların içinde kendilerine yer bulduklarında böyle içlerine işleyecek ve çok heyecanla e, yapacaklar. Buna çok inanıyorum çünkü çok dinamik bir iş e, ve çok da ileride çok daha büyüyecek e, ve e, oranları çok daha artacak e, kıymetli bir sektör olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili Loji T V dostları, Sayın İrem Selimoğlu ile hava kargo lojistiğinde liderliğin, kararlılığın ve insani sorumluluğun önemini aslında bugün konuştuk. Onun hikayesi zorluklar karşısında yılmadan ilerleyen kadınların sektöre nasıl yön verdiğini gösteren güçlü bir örnek oldu. Onun mottosuyla Loji T V içerisindeki dijital bilgi ansiklopedimize eklediklerimiz bugünün çıktısı benim için bunlar oldu. Her konuğumuza olduğu gibi ben sevgili İrem Hanım'a da son sözünüzle programı birlikte kapatalım diye mikrofonu kendisine devrediyorum.
E, aslında sizin son sözünüzle beraber kapatmak isterim Recep Bey. Sizin so- şeyi çok seviyorum. E, Loji T V'de kalın, sevgiyle kalın, lojistikte kalın diyorsunuz ya, bayılıyorum ona. Benim de mottom e, insanlara ışık olabilmek, bir kişiye bile ışık olabilmek bence çok insanın hayatının anlamlarından, anlam katan e, değerlerinden biri. E, o yüzden e, hem proje için, bu hissettiklerinizle yaptıklarınız için bir kere daha teşekkür etmek istiyorum sizlere.
İrem Hanım çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Gerçekten projemizin içerisinde daha çok görüşeceğiz. Lütfen kendinize dikkat edin.
Çok teşekkürler.
Sevgili dostlar, Loji T V'de her zaman bizim son sözümüzde İrem Hanım'ın söylediği gibi sevgiyle kalın, lojistikle kalın ve tabii ki Loji T V'de kalın.